Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de sizlere rengarenk, güzel tane tane bir pirinç pilavı yapacağım. Bu pilav e, değişik, çok lezzetli bir pilav oluyor. Öncelikle malzemelerimi söyleyeyim. Bir yarım e, kapya biber, iki tane yeşil biber küçük küçük doğradım. Bir tane sarı biber iyice kavuracağım. Şöyle yarım e, çay bardağı zeytinyağı ilavesi yaptım. Böyle hafif pembeleşip kızarana kadar biberlerimizi kavuralım. Şimdi kavrulan biberlerimin üzerine burada iki bardak su bardağı, klasik su bardağıyla pirincimi iyice yıkattım. Yıkadıktan sonra bir on dakika bir tatlı kaşığı tuz, tuzlu suda beklettim. Daha sonra iyice nişastasından arındırdım. Süzdürdüm. Şimdi pirinçlerimi ilave ediyorum. Pirinçlerim iyice tane tane olana kadar, şöyle birbirinden ayrılana kadar pirinçlerimizi kavuralım. Pirinçlerim iyice kavruldu. Kavrulan pirincimin üzerine şöyle bir su bardağı dolu dolu haşlanmış nohut ilave ediyorum. Şöyle nohutlarla birlikte pilavımı da iyice karıştıracağım. Şöyle yarım çay kaşığı kadar zerdeçal ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon suyu. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ilavesi yapıyorum. Ve şimdi tuzunu tuzunu ilave edelim şöyle. Böyle yarım tatlı kaşığı şeker. Şimdi karıştırdıktan sonra suyunu vereceğim. Şöyle bir bardak klasik su bardağıyla, pirinç ölçtüğüm bardakla bir bardak su verdim. İkinci bardağı veriyorum.
üç su bardağı su ilavesi yaptık. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Fazla su vermiyoruz. iki su bardağı pirince üç su bardağı su ilavesi yaptım. Tabi pirincin cinsine göre değişebilir. Bazı pirinçler çok az su çekiyor. Şöyle karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım. Pilavımı pişmeye bırakacağım. Pilavımın kapağını böyle kapattım. Şimdi kaynamaya başladı. Kısık ateşe alalım. Kısık ateşte pilavımızın suyu çekene kadar yavaş yavaş pişirelim. Pirinç pilavımız pişti. Tane tane mis gibi oldu. Şöyle bir karıştıralım. Birbirine hiç değmiyor. Harika olmuş. Sunumu alayım biraz. Pirinç pilavı servise hazır. Gerçekten mükemmel bir pilav oldu. Bir seferde bu şekilde pilavınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tane tane ilk lokmayı sizlere ikram edeyim. Yapıp yiyeceklere afiyet, şifa olsun. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.